Ah Ulvi. Hadi kalk aşkım, sınavı kaçıracaksın hadi.
Dur dur. Kız domuşuk Sevim, senin elin niye ağzında, dayak mı yedin lan?
Ne dayak yemesi be? Sizinkilerin sattığı ruju sürdüm, dudağım pörtledi.
Aç bakayım.
Ana Sevim.
Dalga geçme, kafanı kırarım.
Al iç Sevim, bak sana dudak payı bıraktı.
Sen iç onu gerizekalı.
Ceva ya.
Hadi aşkım hadi geç kalacağız.
Dur.
Bebeğim bunlar ne?
Bu su, kalem, silgi. Heyecanlanırsam diye de şeker.
Aşkım bunlara gerek var mı Allah aşkına? Fiziksel bir sınav bu. Bir tek suyu al. O gerekli. Bayılırsan kafandan aşağı dökerim. Bu arada sizinkilere söyle, sattıkları ürünlerin yan etkisi var.
İşte ama seni düz etkilemiş Sevim. Yakışmış. Bıy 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 bıy. Allah zihin açıklığı versin.
Yürü. Yürü.
Cemal! Gel. Benim evi sana satacağım.
Ne oldu lan? Birdenbire fikir değiştirdin. Oğlum bak evde bir yamuk falan mı var? Lan eve tanker falan mı girdi?
Allah Allah! Sen de gelip kalıyorsun. Yamuk mu var evde? Ben şeyden karar değiştirdim. Müdür bey bana taktı. Tam yanlış anlıyor. Her an ipimi çekemedi. Hop! O zaman nasıl ödeyeceğim ben kredi borcumu?
Aferin Mürsel. Bak fikir yürütünce Allah var yukarıda yüzüne nur geldi. Hemen çözüyorum senin olayı. Yürü ofise gidelim.
Hadi.